Adın neydi?
Oytunç.
Oytunç mu? Çok zor bir isim ya. Ben sana Oy diyeceğim. Beni dinle Oy. Şimdi biz seninle Face'ten tanıştık ya. Yürümek, yazmak falan yok. Ben seni sadece kullanacağım.
Nasıl kullanacaksın?
Şimdi benim bir aşkım var, tamam mı? İsmi Kandemir. Ben ona Kandi diyorum. Böyle bıyıklarını böyle bir sola atınca var ya böyle... Neyse, onu kıskandıracağız. Onun evi orası, tamam mı? O evden çıkınca ben sana yürüyeceğim, sen bana karşılık vereceksin, tamam mı?
Ama bana mesajında senden çok hoşlanıyorum demiştin.
Ya oy, sen benim hiç tipim değilsin ya. Ben sana başka bir arkadaş ayarlarım, tamam mı? Söz. Hadi şimdi bana yardım et, prova yapalım. Şimdi düşün ki Kandemir böyle bahçeden aşağıya yürüyor, tamam mı? Ben hemen cilveye başlayacağım böyle. <laughs> Harikasın oy ya. <laughs> Oh, bayılıyorum sana. Sana çünkü çok komik bir şey söyledim, tamam mı? Ay, bayılıyorum sana. Uçur beni hadi. Ya uçursana böyle elimden çevir, belimden çevir falan. Yani bak böyle mesela. <laughs> Böyle mesela bir şeyler yani. Siz Türk erkekleri zaten lafa gelince ağzınızdan seks düşmez ama icraat sıfır yani. İcraatınız yok diye zaten o zaman canavarlaşıyorsunuz. Hadi şimdi baştan başlıyoruz. Bana şey de, Maşuka bayılıyorum sana.
Maşuka, bayılıyorum sana.
Daha tutkulu. Maşuka sana bayılıyorum.
Maşuka sana bayılıyorum.
Oh, evet evet aynen böyle yapacaksın, tamam. Ama kimse kıymetimi bilmiyor.
Ben bilirim.
Ay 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 ay. <laughs> Bu çok iyi. Böyle tut.
Oy mu? Oy mu dedin? Sen oy mu dedin ya? Ya bak Allah Allah. Ya bir kere de ben dediklerimi deme ya. Oyu ben diyeceğim, ben diyeceğim. Oy benim repliğim ya. Muhtar adayım ben ya. Oy benim ya.
Ya yürü git be, sana zaten oy vermeyeceğim. Sana da vermeyeceğim oy.
Ya bak Kandemir'imi çaldın bir şey demedim. Yani ki hala en güzel ben söylüyorum. Şimdi de oyumu mu çalıyorsun ya? Sana oyumu çaldırtmam. Oyumu sana çaldırtmam. Gerekirse sandığın üstüne oturturum çaldırtmam yani.
Ya git be, pis pis konuşuyorsun. Ben Kandemir'i bekliyorum hadi.
Ya Kandemir yok ki burada. Kandemir burada değil kendisi yani. O gitti sabahtan ya. Ayrıca bu kim ya? Sen kendine kaslı manita mı yaptın ya?
Yes. <laughs>
Kas yapacağım derken arkadan gotu çıkmış maşallah. Ne oldu? Ne oldu? Kim Kardashian gibisin, arkanı sağlam almışsın ya.
Ne diyorsun arkadaşım sen ya?
Arkadaşım mı? Arkam taş gibi diye sen herkesi arkadaşım mı zannettin? Bir git Allah aşkına ya. <laughs> Ya sen hangi dizinin kıskandırtma unsurusun acaba ya? Gelmişsin buraya bir bölüm bana posta koymaya kalkıyor ya. Yürü git. <laughs>
<laughs> Pis pis konuşuyor. Boş ver onu sen. Hadi biz Kandemir gelene kadar eve gidelim, provamızı yapalım. Gel. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Teşekkürler. Ay, ay.
Bak hala oy diyor ya. Oy diyemezsin. Oy benim repliğim. Niye çalıyorsun? Oy ben diyeceğim ya. Ben ne yapacağım? Ben. Ya benim derhal kendime bir seçim şarkısı bulm. Oy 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 oy. Ha bu Carlito'nun böyle bir şarkısı vardı oylu moylu ya. Ben acaba ondan kendime seçim şarkısı yaptırsam mı ya? Dur bakayım dur. Oy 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 oy. Ay.
Şimdi oy bak. Ellerini belime koy böyle. Evet, ondan sonra böyle böyle yapacağız. Beni çok istiyormuş gibi yapacaksın. İstiyor musun?
Tabii ki.
Evet, böyle böyle. La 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 la. Ondan sonra Kandemir gelecek. Ben böyle oh, oh. <laughs> Yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Böyle böyle. Dü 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 dü.
Maşuka. Gelsene yengem azıcık.
Gelemeyiz, prova yapıyoruz.
Maşuka buraya gel yengem.
<laughs> Bir saniye. Ne var yenge?
Maşuka elin adamını almışsın salonun ortasında bir de utanmadan oynaşıyorsun yahu.
Yenge biz öyle yalandan yapıyoruz.
Yalanı canım. Sarmış belini böyle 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 böyle. Ben gelmesem kim bilir ne fiti fitiler yapacaksınız.
Ben Kandemir'i kıskandırmak için yapıyorum. Biz çalışıyoruz şu an.
İyi bakıyorsunuz Maşuka. İyi bakıyorsunuz. Ben televizyon izleyeceğim. Gidin nerede şey yapıyorsanız yapın. Çekilin gözümün önünden.
Tamam. O zaman odamda şey yapalım.
Olmaz. O da olur mu? O da olur mu? Daha neler? Bizi yatağına atsaydın adamı utanmadan. İyi tamam şey yapın siz. Benim gözümün önünde şey yapın. Ne yapayım?
Okey.
Maşuka, benim karnım çok acıktı.
Aa, yengem bize bir şey yapar. Yenge, karnımız acıktı.
Ha. Oğlum şey var. Zıkkımı kökü var. Yiyin mi? Akşamdan ıslattım. Böyle kıvama gelmiştir yumuş yumuş. Maşuka ben seni ne yapmayayım ya? Benim oğlum gizli görevlerde sürünüyor. Sen burada oynaşıyorsun. Şunun bak tipiniz. Tompiş.
Zıkkımın kötünü ısıtacaksın mı, ısıtacaksın mı? Yürümek yok dedim sana. Üf, ya Kandemir ya neredesin ya? Eve gelmiyor mu bu adam? Saat kaç olmuş?
Maşuka, benim gitmem lazım yalnız.
Ama yapma oy. Benim gibi bir kadınla zaman geçirme şansı veriyorum sana. Hafızana girerim, sonra işe yarar.
Ne o Maşuka? Kandemir'i kıskandırmak için mi yapıyorsun? Seven kıskanır kızım. Ama kıskanmak hata yaptırır. Kıskançlık insanın en şeytani halidir. Şeytanda insandaki özelliklerden bir tanesi hariç hepsi vardır. Şeytanda eksik olan tek nimet aşktır. Şeytanın insanı çekememesindeki bir sebep de aşksızlıktır. Şimdi bizim memleketin erkekleri dünyanın en kıskanç erkekleri sözde. Hani meseladan yani. Niye? Niye? Çünkü sevdiği kadınlara değil, kendilerine güvenmiyorlar. Sezar gibiyiz. Hani var ya Romalı Sezar, işte Sezar, işte onun gibiyiz. İhaneti seviyoruz ama hainlerden de nefret ediyoruz.
Ama Servet abi, sevenin de sevdiğini kıskanmadan anlamıyoruz ki. Ben Kandemir'i böyle kaybetmek istemiyorum.
Bak Şakşuka, birini kaybetmek istiyorsan onu çok sev. Bu dünyanın düzeni az sevenlere göre kurulmuş. Çok seven her zaman kaybeder. Bu ihtiyar da şimdi oturduğu yerden böyle pencereden aşktan meşten bahsediyor. Bu ne ayak, ne demek istiyor bu diyebilirsin. Ama biz Mevlana'dan geldik be güzelim. Sevgi dışarıda değil, içeride içeride. İlla birini seveceksen dışını değil, içini seveceksin. Kaportaya aldanma, motora bak. Gördüğünü herkes sever be Şakşuka, görmediğini seveceksin. Sözde değil, özde istiyorsan sevdayı tene değil, cana değeceksin, cana yavrum.
Servet abi gene canımı yaktın ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?